Erdoğan Bey'le sohbetimize bir günün nasıl geçtiğiyle başlıyoruz.
Hanımla birlikte işletiyoruz sürücü kursumuzu. İki yerimiz var. Traun şehrinde ve Weißkirchen'de. Hanım daha fazla Traun'da, ben burada merkezdeyim. Günlük akşamları kurs veriyoruz. Gündüzleri de direksiyon dersleri veriyoruz. A, B, C, E sınıflarında. Ayrıyetten yeminli tercümanlık terminlerim oluyor. Mahkemelerde, poliste falan öyle yerlerde tercümanlık yapıyorum. Bütün günüm dolu dolu geçiyor.
Yabancı bir ülkede yaşamak entegrasyon problemini de beraberinde getiriyor.
Avusturya'ya geldiğimizde tabii ki başka bir dil, başka bir din, örf ve adetler bizim için çok farklı bir şeydi. Buraya geldikten bir ay sonra okula gittim, bir kelime Almanca bilmiyordum. Ama ara zamanda yeminli tercüman oldum. Bu yıllar bunların hepsini bana verdi. Tabii ki entegre olmaya çalıştık ve bir çocuk olarak buranın dilini, Almanca dilini öğrenmek ve aynı zamanda entegre olmak daha da çok basit. Büyüklerimiz için bunu tabii ki söyleyemem.
Peki Erdoğan Bey bunun üstesinden nasıl gelmiş?
Kurallar aynı. Kurallar aynı ama eğitim. Avusturya'daki eğitim Avrupa'da, Avrupa Birliği'nde ön sırada parmakla gösterilen bir eğitimdir. Diğer ülkeler Avusturya'yı örnek alıyorlar. Türkiye'ye gelirsek, Türkiye'deki teorik eğitim iyidir ama pratikte çok eksiklerimiz var.
Erdoğan Bey eğitim konusunda Avusturya'nın Avrupa'nın en iyisi olduğunu söylüyor.
Mesela Avusturya ilk olarak bilgisayar üzerinden online sınavlar yapmaya başladı. Diğer ülkeler tek tek bunu uygulamaya başladılar. Diğer taraftan bir sınav, direksiyon sınavı 40 dakika sürüyor. Yani bayağı da uzun bir süre. Bir öğrencinin hata yapması için uzun bir süre ve 32 saat kurs görülmesi gerekiyor. Ve sınavlar da bayağı da ağır, öğrenciler için çok iyi hazırlanmak gerekiyor.
Bu mesleği seçmesinde en büyük rol oynayan
Biz 7 kardeşiz ve kardeşler abilerini örnek aldılar. Abimiz tercümanlıkla ve öğretmenle başladı. Ve biz de öğretmenliğe ve tercümanlığa yöneldik. 7 kardeşiz. Bu 7 kardeşin 5'i hem tercüman hem de öğretmen. Bu yüzden abi örnek alarak biz bu mesleği seçtik. Diğer taraftan tabii ki öğrenmenin bir sonu yoktur. Ben 50 yaşımda üniversite diploma aldım. Yani burada Avusturya'da hem Finans danışmanıyım. Hem de Master of Business Administration, yani işletme master'ını yaptım. Bütün ABCE sınıflarının kurs öğretmenliğini yaptım. Bu yönde kendimi devamlı geliştirmeye çalıştım. Çünkü diyorlar ki entegre olacaksınız diyorlar ve biz de elimizden geleni yaptık.
Bu mesleği seçmesinde en büyük rol oynayan Erdoğan Bey'in abisi olmuş.
Ben savaşçıyım, savaşırım. Ne kadar engel gösterdilerse de, ne kadar ayağımızın önüne taş atmış olsalar da yine de yoluma devam ettim. Ama tabii ki artık zamanla insan yoruluyor. Emekliliğimi aldıktan sonra bir an önce Türkiye'ye geri dönmek istiyorum.
Türkiye özlemi Erdoğan Bey'i de etkisi altına almış.
Kanunen 32 saat kurs görülmesi gerekir. Ama biz öğrencilerimizi 32 saatte sınırlamıyoruz. Biz öğrencilerimize diyoruz istediğiniz kadar kursa gelebilirsiniz anlayasıya kadar. Bundan hariç 18 saat direksiyon dersi ve imtihana hazırlık, ön sınavlar yapılır. Ön sınavdan sonra esas sınava geçilir. Bilgisayar sınavları online'dir. Kendi sürücü kursumuzda veriyoruz, bu sınavların yapma imkanı var. Ve bilgisayar sınavını kazandıktan sonra öğrenci bir hafta sonra en erken direksiyon sınavına girebiliyor. Bununla ilgili büyük bir pistimiz var ve bu pisti de zaten zorunlu tutuyorlar. Orada öğrencilerimizi eğitiyoruz. 15 dakika pistte araç üzerinde konuşma, kontroller, 5 dakika parklar yapılıyor ve 25 dakika trafikte sürüş ve o sürüşten sonra 5 dakikada komisyon öğrenciyle bir mütakip bir konuşma yapıyor. Yani sürüşünüzü nasıl gördünüz, hatalarınızın farkında mısınız gibi öyle bir konuşma yapılıyor. Yani hepsi 40 dakika sürüyor ve bu o kadar da kolay bir şey değil öğrenci için.
Kurs donanımlı bir eğitim sistemine sahip.
Ben de teşekkür ederim.